Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız. Hamdolsun bizler de iyiyiz. Sağlığınıza duacıyız arkadaşlar. Ne yaptınız? Nasılsınız? Bizler bugün ne iş görecek? İşte usul usul başladık sabahına. Aşağıdan geldim, süt getirdim. Onu pişireceğim, onu süzeyim. Şu beyaz dülbentim, süt süzerim sadece. Arkadaşlar. İyi kalın, bundan bir şey geçmez diye süt getirdim aşağıdan. Yoğurdumuz kalmamış, az kalmış. Onu süzeyim, sobaya koyayım. Bu bir şey dursun. Bunu sobamıza koyayım arkadaşlar. Bir de sobaya şey koyayım da pişsin. Biz bılıklı çorba deriz. Erişte mercimek karışık olandan. Sizler ne dersiniz bilmiyorum. Ondan pişireyim. Soba yanarken biraz çanak yemeğimiz var. Bir de o pişsin yanına. Hazır olsun öğlene, akşama, işte ne zaman yenirse arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, daha evimin işleri duruyor. Sabah dağınıklığı. Öyle. Buraya suyumu koydum işte çorba pişirmeye. Mercimekli erişteli çorba. Burada da sütlerim pişiyor işte. Fazla pişiriyorum. Sütlü falan yaparım. Sütlü çorba pişiririm. Severik. Burada çekirdek işte zobanın üstüne hepsini koyduk. Çay. Burada da çayımı koydum. Öyle daha evin işlerine duruyor. Havada bugün güzel. Güneşli. Sabah don oluyor. Sabahına çok don oluyor. İşte sonra da açılıyor. Böyle. Güzel, sıcak. Güneşli. Güzel hava. Yaz günü gibi. Sabahına kalktın mı donuyorsun ama.
Öyle işte. Hemen bakayım. Bu eskiden kalmış. Biraz bunda pislik varmış. Şimdi bu bitsin. Gözde pek görmez ya, taşlar neydi atarım gayrını görürüm. Pek taş görünmüyor da yine de. Gözlüğümü de bulamadım. Çoluk çocuk mu aldı? Buranı Furkan'a koyduydum şeyimin yanına. Yok. Pek bir şey de yok da yine de işte gözden geçireceğim şöyle. Sizler ne yaptınız? Yemeklerinizi neyi yaptınız mı arkadaşlar? Kadınların işi her gün aynı. Sabah kalk, kahvaltı hazırla, yatak yorgan topla, ev süpür, yemek pişir, ev sil işte. Ha yine bizler bazen gezmeye gidiyor da bazıları evden dışarı çıkamıyor mesela, işte şehir yerinde yerler evde kalıyorlar yazık. Bizler yine dışarı içeri girdikçe geziyor sayılır, hava alıyor, aşağıya iniyor, yukarı çıkıyor. Gezmeye gidiyor, baş sağlığına gidiyor, geçmiş olsuna gidiyor. Bizim buranın adeti çok. Geline hayırlı olsun var, baş sağlığı var. Mesela birinin annesi babası öldü mü, hep çoluğuna, çocuğuna, bacısına, kardeşine giderik biz. Burada adet böyle. Bir büyük eve gidilmez. Eskiden öyleydi. Bir büyük eve giderlerdi. Çoluğa çocuğa gitmezlerdi. Şimdi öyle. Kaç senedir böyle giderler. Tabii benim çocukluğumdan belli. Değişti adetler. Böyle herkese gidiyor, geziyor işte. Bir yandan hem ziyaret oluyor hem ticaret oluyor diye ne dönüyor. Gidip geliyor birbirimize arkadaşlar. Konuyla, komşuyla, akrabayla.
Gittiğimiz yerlerde de zaten çekiyorum sizlere. Paylaşıyorum. İzni olanları çekiyor, izin verenleri çekebilin diyenleri çekiyor, çekemem diyenleri çekemiyor. Bazıları istemiyor. Bazısının eşi kızıyor, çektirmiyor. Böyle işte. Hayatımız bu arkadaşlar. O herhalde nohutundan aldığı şeyi, mercimeğimiş. Nohudundan almışmış. Onda teliz bir taneymiş. Arasından boğmuşlar. Üstüne de dökmüşler mercimeği. O da gevşeyince karışmış birazı. Herhalde o nohut çıkıyor bazen. Başka bir şey yok. Zaten az kalmış. Yeter herhalde bu kadar. Bir de atayım. Mercimeği çok oldu mu severim ben onu. Kış günü ne inecek arkadaşlar? Pakla, patates, çorba, mercimek, makarna, mantı. Her gün bir şey bulunup pişirilecek. Bazen de insanın hiç aklına gelmiyor bir şey pişirmek. Ne pişirsem diye düşünüyorum. Bazen de buluyorum. iki üç çeşit, bazen de bulamıyorum işte. Aklına gelmiyor. Her şey var evde de. Bu yeter. Yıkayayım mercimeğimi. Şöyle götüreyim. Suyum kaynayınca atayım arkadaşlar. Pişirirken de sizlerle. Arkadaşlarım mercimeğimi attım. Kaynıyor. Böyle. Çayım da burada kaynadı.
Sütüm de pişiyor arkadaşlar. İşte zobanın üstünde hepsi yapılıyor. Sobada yanıyor. Böyle odun koydum, kömür koydum biraz. Hava iyi ya, bunlar bitsin diye koydum. O yüzden tüp yakmak istemedim. Tüp çok pahalandı arkadaşlar. Bitti tüpümüz evvel kun iki yüz otuz beş milyon diyorlar tüpe. Tüp ne yakacak sıra değil şimdi. Zobamız yanıyor zaten. Boş yanmasın. Yemeklerimizi üstünde pişirelim. Herkes öyle yapsın arkadaşlar. Biraz ev koku diyor ama ne yapalım? Onu da havalandırırız. Bilmiyorum. Arkadaşlar sesim de az çıkıyormuş benim kan şeyde izlerken videolarımı. Telefonumdan herhalde normal konuşuyorum. Başkasının telefonuna konuşuyorum. Deneye yok. İyi çıkıyor onunkinde. Benimkinde böyle çıkıyor. Şimdi de değiştiremem bir diye. Zaten YouTube açtıktan gilli aldıydım bunda. İşte bilemedim. Keşke bir üst bir diğer üst vardı. Onları alsaymışım. Bu yeter dedik. Almadık çok pahalıyı. Ya bunu da yine bayağı para verdim aldım da. Ne bileyim ben, böyle çıktı. Şans işte. Sesim az çıkıyormuş. Kusura bakma arkadaşlar. Ne yapayım? Şimdi de değiştiremem. Daha idare edin böyle. İzlemeden de geçmen sesi çıkmıyor diye. Şöyle arkadaşlar, eriştemiz, eriştemizi atayım gayrı. Mercimeğimiz pişti. Biraz da bundan kaynadı mı naneyle biber yapacak, kavuracak, yüzüne dökecek. Tek elimle de anca atıyorum. Kaynaya dursun, kaşık getireyim. Kaşık getirmemişsin. Sütüm de taşacağımış az kala. Kaynamaya başlamış. Kaynamamış.
Kaşık getirmeye gideceğim ama korkuyorum şimdi süt taşar diye. Birazcık kaynasın. İndireyim sütümü. Bak sobada her iş iki üç çeşit. Hem çorba pişti, hem süt pişti. Çay pişti. Her şey yapıldı. Şöyle arkadaşlar. Şimdi o da pişer işte, zaten hemen pişer. Nanemi de kavurayım yüzünü. Sütüm de yeter, onu da indiriyorum gayrı arkadaşlar. İyi kaynadı. Şöyle arkadaşlar yağını dökeyim. Tüpümüzü de yakayım. Çorbamızı da buraya getireyim. Kim çekmiş bunun fişini ya? Çorbamızı getireyim arkadaşlar. Burada yüzünü burada dökeyim. Burada şöyle nanesini atayım. Yağımız yandı. Kendi nanemiz arkadaşlar. Kendi kuruttuğumuz organik. Birazcık da salça. Bunlar kavrulsun. Böyle.
Tuzuna da eriştenin tuzu çıkar arkadaşlar. Erişte tuzlu kesiliyor ya hamuru. Bakarız ondan sonra dökerik. Şöyle. Bu da bizim erişteli mercimekli bılıklı çorba dedik biz arkadaşlar buna. Burada da öbür yemeğim var. Hazır oldu işte. Ben öbür işleri görene kadar yemeğimiz pişti. Burada da bulaşıklar toplanacak arkadaşlar. Bulaşıklarımı ne yıkayayım. Bir sürü bulaşık çıktı. Bir süt, bir çorba dirkene. Onları da yıkayayım. Bulaşıklarımı topladım. Şimdi de sütümü de boşaltayım. Yoğurt tenceresine. Onun tenceresi de çıksın. Yıkayayım. Bu da soğusun, çalayım. Bulaşıklarımı yıkayayım. Bir sürü bulaşık çıktı bir şey yapana kadar. Yemeği sütü pişirene kadar. Yakın koyduğumda arkadaşlar sesim duyulmuyor diye yakın koyuyorum biraz. Yani sesim duyulsun diye fazla da iyice duyulmamazlık yapmıyorum.
Neyse arkadaşlar. Videoma da son vereyim. Bugünkü videoma da son veriyorum arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Dostça kalın.